Arkadaşlar merhabalar. 24 Mayıs 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Bu videoyu birkaç takipçi arkadaşımız hatırlattı bana. Şöyle, yani birkaç gündür duruyordu kenarda. Bugün tekrar bir arkadaşımız daha hatırlatınca şey yapayım dedim. Üzerine bir kısa konuşalım dedim ama izlerken rahatsız oluyorum. Çok rahatsız oluyorum. Yani şu anda bile nasıl bitireceğim bilmiyorum. Çok kısa bir şey. Bir tane neymiş? Kişisel gelişim uzmanı, kişisel sal kullanmıyoruz. Şahsi gelişim, aslında toplum gelişmesi, toplumsal, sal da demeyelim, cemiyetin gelişmesi, toplumun gelişmesiyle ilgili çalışmalar yapılması gerekirken böyle milleti oyalıyorlar. E, <clears throat> şahsi gelişimle. Şimdi bu kadıncağız efendim ilk böyle motivasyon konuşmaları yapan kadınmış, bilmiyorum. Burada yaşıyormuş Londra'da. Fakat bu şeyle ilgili, şimdi söyleyeceği şeyle ilgili Norveç'te şöyle bir iddiası var arkadaşlar. Norveç'te okullarda çocuklar sıkışırsa eğer bazı problemleri yapmakta onlara derlermiş ki, bak şimdi söylemek bile istemiyorum ya abi. Yani Atatürk gibi ol denilmiş. Git ve Atatürk gibi düşün denilmiş. Aman Allah ya Resulallah'ım ya. Nasıl konuşurken bile ızdırap çekiyorum ya. Yani ve bugün özellikle sabah gittim bir Danimarkalı arkadaşa sordum. Kendisi İsveç, anne baba tarafı İsveçli, çocukluğunun bir kısmı da Norveç'te geçmiş. Şimdi oraya geçmeden önce arkadaşlar, sıkıntı bastı beni şimdi. E, oraya geçmeden önce lütfen arkadaşlar, Norveç'te varsa takipçilerimiz, izleyenler bizi bu konuda bilgilendirsinler. İsveç'te ondan sonra Danimarka'yı falan soruyorum ben. O tamam, problem değil. Şimdi arkadaşlar şöyle izleyelim, bilmiyorum yani. Bu yalanları bitmedi bu insanların. Gerçekten yalanları. Neden bu kadar rahat yalanlara sığınıyorlar anlamış değilim. Bakın TikTok benim videolarımı kaldırdı. Kemalizm analizleri yaptığım şeyleri, videoları kaldırıyor. Ama burada koca bir yalan var arkadaşlar. Koca bir yalan var ve burada duruyor bu video.
Ataput'la ilgili bir yalan var burada ve bu video burada duruyor arkadaşlar. Yani şu anda izlerken bile acı, yani nasıl izleyeceğim bilmiyorum o bir dakikayı. Buyurun bakın arkadaşlar.
Norveç'te gençlere şöyle diyorlar. Git ve Atatürk gibi düşün.
Allah belanı vermesin senin, değil mi? Lan sordum lan bugün arkadaşlar. Sordum bugün. Tanımıyorum. Kim dedi ya bana? Kim dedi bana? Yani yeni yeni liderlerden bir kişiyi falan biliyor Türkiye'deki şu anda. Kim dedi? İdeolojisi ne dedi bana? Yani ne fikri <laughs> şeyi ne dedi yani? İdeolojisi ne dedi dedim. İşte faşist birisi dedim. O yok işim olmaz dedi adam yani.
Niye öyle dediklerini biliyor musunuz? Ot yok, ocak yok,
Ya bir kaynak verin abi ya. Yapmayın ya. Bu yalanlar artık sıkıldım ya. Birisi işte İrlanda ile ilgili bir şey söylemiş, yok efendim. Müzeler bedavaymış da paralıymış da işte Ataputçulara şeymiş de giriş onlardan para alınmıyormuş da normalde insanlardan 50 euro alınıyormuş da. Neyse bak
yok, mum yok, tentürdiyot yok. Yaralara naftalin basmışlar.
bak oyunculuk da yapıyor. Oyunculuk yapıyor.
Senin ve benim atalarım.
Nereden lan bizim atamız oluyor? Heh, onun için mi sıkıntı çekti de gitti şeyden İtalya'dan gemilerle şapkalar getirtti bilmem ne yaptı. Ne alakası var şimdi? Madem o kadar sıkıntı çekti. Bak şimdi şey diyecek, kabukları kavurdu yedi diyecek.
Ağaç kabuklarını kavurup yemişler. Hı? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok ve salgın hastalık
Yani hiçbir şey yok. Niye şapka peki? Şapkayı dayattı, giymeyenleri öldürttü peki ya?
var. Yaveri Paşa'ya diyor ki, çok zor ve
Bakın kurmaca bir resim biliyorsunuz değil mi? Bu resmi özellikle gitmiş çekmiş. Savaşla falan alakası yok. Yaveri Muzaffer'le beraber gidiyor. Pampi diyor şuradan çek, bu açıdan çek.
tek bir adam sensin. Nasıl olacak? Verdiği cevap Norveç'te atasözü.
He, Norveç'te atasözü olmuş. Ulan Norveçlerin adamdan haberi yok ya arkadaşlar. Norveç'te yaşayanlara söylüyorum ya. Çürütün şu kadını, tükürün suratına ya. Şu yalana bak abi ya. Ya TikTok'un bu yalanı kaldırması lazım abi ya. Git Atatürk gibi düşünmüş. Şu kadın abi arkadaşlar bakın. Yazık ya. Yapma ya. Yalan üzerine şey mi olur ya? Şahsi motivasyon mu olur ya? Kişisel gelişim mi olur ya? Isparta valisi hayatının kadınını buldu. Valiyle mi evlenmiş? Hii, aman Allah'ım.
İsparta Valisi Ali Haydar ne zaman? 2.10'da. 20 gün önce nişanlandığı kişisel gelişim uzmanı ve TV sunucusu Saadet Şen'le hayatını birleştirmeye hazırlanıyor. Varlığına 20 Ocak'ta evleneceği Şen için hayatımın kadını buldum dedi. Herhalde birkaç ay sonra da şey yapmıştır, vazgeçmiştir. Neyse. Neredeydi arkadaşlar? Şunu bitirelim.
Diyor ki evet zor ama bir yolu var ve ben onu mutlaka bulacağım. O yüzden sizin bu ülkeye borcunuz
Ne küfür etseydim bari be, bu ülkeye borcunuz var derken. Alacağımız var lan, alacağımız var. Anamızı ağlattınız be.
var. O yüzden yapabileceğinizin en iyisi olmaya, olabileceğinizin en iyisi
Yo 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 yo. O atan Ataput'un izin vermez öyle bir şeye. Onun sistemi.
olma gibi bir sorumluluğunuz var.
Evet var.
Norveç'te gençlere şöyle diyorlar.
Evet arkadaşlar. Kişiyi gördünüz. <clears throat> Bugün 24 Mayıs 2023. Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Norveç'teki arkadaşlara sesleniyorum. Gerçi zaten yorumlarda yazmışlar. Yani diğer YouTube'da falan yazmışlar. Hemen bir Norveç birisi yazmış. Yok demiş böyle yalan. Ben orada okumuş bir çocuk bile söyledi, yazmış. Ondan sonra artık inanmıyorlar arkadaşlar. Eskisi gibi inanmıyorlar ama bu koca koca kadınlar neden bu yalanlara ihtiyaç duyuyorlar onu da anlamış değilim. Yani bugün sordum arkadaşlar. Danimarkalı arkadaşıma sordum. Özellikle sordum. Yani mikrofon tutacaktım ama adam dedi ya dedi. Yani adam bile güldü yani böyle bir şeyin mevzu olmasına. Adam dedi ki kim tanımıyorum dedi. Dedim böyle böyle ismini söyledim. Bak söylemek istemiyorum şu anda. M. Kamal işte bilmem dedi. Ne dedim? Tanımıyorum dedi. <laughs> O dedikten niye sordum peki dedim. Okullarda böyle böyle deniyormuş, bahsediliyormuş. Ya adam tanımadıktan sonra nereden bilsin? İdeolojisini sordu. Dedim faşist bir ideoloji dedim. Da işimiz olmaz dedi falan yani. Bakın Danimarkalı. Kendisi Danimarkalı, işte bir tarafı İsveçli ve çocukluğunun bir kısmı da Norveç'te geçmiş. Tanımıyor musunuz ya ki Londra'da yaşıyorsun. Çık sokağa benim adıma diyorum ben denedim hanımefendi, çık sokağa fotoğrafını göster o atanın. Bakalım kaç kişi tanıyacak ya. Neden böyle bir yalan üzerine kişisel şahsi gelişimle ilgili motivasyonlar bilmem neler yapıyorsun ya? Ayıp ya. Yalan üzerine kuruyorsun ya. TC, Türkiye Cumhuriyeti bir yalan üzerine kurulmuş zaten. Bir yalan bir kişi üzerine kurulmuş. Adamın hiçbir şeyi belli değil. Ne doğum tarihi belli, ne mezarı belli, ne mumyası nerede belli. Hiçbir şey belli değil. Yalan üzerine kurulmuş. Ve siz bunu devam ettiriyorsunuz ya. Yok Norveç'te atasözüymüş.
Bela okumayacağım ya. Şuraya bak.
Git ve Atatürk gibi düşün. Niye öyle dediklerini biliyor musunuz? Ot yok, ocak yok, mum yok, tentürdiyot yok. Yaralara naftalin basmışlar. Senin ve benim atalarım. Ağaç kabuklarını kavurup yemişler. Hı?
Peki ağaç kabuklarını kavurup yediler de bu Yahudi şapkalarına nasıl o kadar para verildi abi? Nasıl bir çelişki bu? Neyse arkadaşlar, kolay gelsin. Evet, bekliyorum arkadaşlar Norveç'teki arkadaşlardan. Bu kadının yalanını suratına vurmak için. Tövbe tövbe ya.